Bir fincan kahvenin kırk yıl hatırı varmış. Sana kırk yıl boyunca bunu yapabilirim. kırk yıl boyunca senin elini ayağını bağlayabilirim. Ömer'den aldın mı talimatını? Hı? Kızdı mı sana? Anladın mı senin hiçbir zaman onun istediği gibi bir adam olamayacağını? Ha? <laughs> Yazık sana.
Niye karıştırıyorsun yukarıdakileri? Niye Ömer'i arattırıyorsun? Niye? Buraya kadar mı gelebiliyorsun sen? Ha? Bu mu yani?
Bu. Bakarım sana. Böyle bakarım. Kırk katır mı, kırk satır mı daha iyi diye yalvartana kadar böyle bakarım sana.
Ya da o kırk yıl senin olur tak tak. Ben senin gibi adamlardan korksaydım gelmezdim buraya. Ben çağırdım seni bu dövüşe. Katakulliyi sen yaptın. Sen. Bu iş daha bitmedi. Bekle. Az kaldı, bekle.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.